Evet, sabah çok büyük bir hata yaptık. Ama çok güzel ders aldık. Mesela çok hızlı kilitleyince motor bizim Kurtköy'e kadar gitmeye ihtiyacımızın olmadığını anladık. Şuradan şimdi Gebze Çayırova'da bir mesire alanı var. Oraya gidiyoruz. Orada yapacağız bu sefer çekimimizi. Sabah kilitledik iki motoru da geldik dükkana. İkisini de indirdik. Sıfır silindirlerini koyduk. Topladık. Tekrardan motorlarımızı aldık. Bu sefer yağlarımızı doldurduk. Çalıştırdık da bir miktar. Ve şimdi mesire alanına kadar arabayla götüreceğiz. Mesire alanının girişinde arabadan indirip motorlara binip de gideceğiz zaten yukarı kadar. Yani kesin çalışacaklar bu sefer. <laughs> %100. Bu sefer çalıştırmadan yağları boşaltma şansımız yok. Bu sefer artık alacağız bir neticeyi. Yalnız şunu yapamadık. İkisini de aynı devire, atıyorum 4000-5000 devire sabitlemeyi bir türlü başaramadık. Motorlar çünkü karbüratörlü değilmiş, enjeksiyonluymuş. Keşke karbüratörlü olsaydılar. Yani motorlar dalgalanma yapıyor. Bir yiyor bir yemiyor. Yani gaz kelebek sensörlerinin kalitesinin yani anlamış olduk burada. Gerçekten çok kaliteli gaz kelebek sensörleri var. Bir rolantiyi bile tutturamadık bir yerinde. O yüzden yapabileceğimiz en hakkaniyetli, adaletli şeyin rolantide motor kilitletme olduğuna karar verdik. Şimdi rolantide bekleyeceğiz. Biraz uzun sürecek motor kitlemeleri. Biraz fazla vaktimiz gidecek artık. Yarım saatte mi kitler, bir saatte mi kitler bilmiyoruz ama ara ara gider böyle bir gazda çekeriz, biraz yoklama yaparız. O şekilde yapacağız. Motorlarımız arkada. Çek Buğra istersen arkayı da. Bak karşıda da mesire alanı. Ta en tepeye çıkacağız. Bak bak. Karşıyı çek. Motorlarla şimdi küçük bir offroad yapacağız.
Tam gözükmüyor mu telefondan?
Dur şimdi ağaçların arkasında kalıyor.
Yani şu tepede bir yerde, evet.
Evet.
Evet, gözüküyor şimdi.
Şimdi oradan offroad yapalım. Yukarıya çıkalım. Yukarının manzarası da çok güzel.
Eyvah be ya.
Bence <laughs> en azından çıkmak ve inmek çok keyifli olacak. <laughs>
<laughs> Bayağıdır offroad yapmadık seninle.
Evet, hem de eşit şartlarda offroad yapacağız şimdi.
<laughs> Evet, öyle bir şey var.
<laughs> Eşit şartlarda güzel bir offroad keyfi yapacağız.
Tamamen şu an yetenek oynayacak.
İstersen biraz dolaşalım.
Doğru.
İyice yağlasın, doğru.
He ya. <laughs> Maksat yağlama yaptırmak yani.
<laughs> Tabii tabii, hiç sıkıntı yok.
Biz şu an çalışıyoruz. Mesaiden kaçmak falan değil yani <laughs> derdimiz. Tamamen hizmet burada. Tamamen Türk milletine hizmet ediyoruz. En iyi yağı bulacağız diye hepimizin yağını en iyi koruyan yağı bulmaya çalışıyoruz. Hepimizin yağını en iyi koruyan yağ yalnız. Tamam, kestik. Hepimizin motorunu en iyi koruyan yağı bulmak için şu an hizmet veriyoruz. Offroad bahane, yağ testi şahane. Hadi bakalım. Hadi atlayalım. Evet Buğra Ustam.
Bu sefer yağladı.
Bu sefer yağladılar ya.
Bu sefer yağladı.
Hele şuradan yukarı çıkışımız vardı bir.
<laughs>
Üst kapağı <laughs> fışkırttı. Yağları altımda hissettim ya. Yani <laughs> o içlerinde yağ olmasına rağmen ben bayırı çıkarken motor kilitleyecek bu motorlar zannettim ama dur bakalım.
Şöyle manzara da göstersene, güzelmiş ya burası. Ben ilk defa geliyorum.
Manzaramız gerçekten çok güzel. İyi ki sabah öyle bir hata yaptık da.
<laughs>
Evet, 50 cc'lerle offroad'ımızı yaptık. Şimdi manzaramızı izleyeceğiz. Ve Rolanti'de aynen böyle Rolanti'de çalışırken kitlemelerini bekleyeceğiz. Şimdi Buğra Ustam. Evet, yağlarını boşaltalım. Yağlamalarımız tamam. Haydi bakalım.
Evet, var mı bir iddiamız? Yani beklentimiz daha doğrusu.
Bir iddiamız. Harika, mükemmel.
Sıcakken daha saydam gözüküyor. Bakarken ben diğerine gidiyorum.
Motolux bize bayilik verir mi bu işin sonunda?
Motolux bizden davacı olmazsa <laughs> sen ona teşekkür et yeter.
Niye ya?
Tapalar kapalı mı yapacağız, açık mı yapacağız?
Tapalar açık yapalım ya yine. Sabaha kadar bunların kitlemesini beklemeyelim. Hem ayrıca içine yağ koymadığınızı nereden bileyim ben sizin bunların? Nereden bileyim ben senin dolandırıcı olmadığını? Bizi kandırmadığını?
Yemin.
Aa, ben inandım.
<laughs> Kur'an. <laughs>
<laughs> Ben inandım. Ben inandım da.
Tamam, yaparız, sıkıntı yok yani. Hayır, biz bunu yapmamıza rağmen inanmayacaklar yani.
Adamlar Allah'a inanmıyor. Senin yeminine mi inanacaklar? E tabi canım. O kadarını yapacak bir şeyimiz yok.
Tamam.
Biz üstümüze düşeni yapıyoruz. İnanıp inanmamak sizin elinizde.
Yani şu an gerçekten 5 dakika sürmesinden korkuyorum. <laughs>
5 dakika mı? Kitlemenin mi?
Evet.
Tamam şimdi biz en az 20-25 dakika buradayız.
Evet.
Şimdi yağlarımız boşaldı.
Var mı bir iddiamız, bir şeyimiz?
Alalım maşrapaları.
Kalsınlar istiyorsan yani.
Kalmasınlar. Sürekli foşur foşur atacak bir şeyler olacak ya. Al sen onları.
Evet, kullandığımız için renkleri biraz kaçmış.
Nereye kaçmış?
Baksana daha siyah gözüküyorlar.
Evet, girçik oldu.
Dur lan, hangisi hangisiydi?
Bu bundan.
<laughs> Bu bunun. Tamam, bu bunun, bu bunun.
Evet.
Şöyle ayırayım da. Bu bunun, aynen. Bu da bunun. Şöyle. Evet, kronometreyi başlatıyorum.
Evet, kronometreyi başlatalım bakalım kaç dakikada motor kilitleyecek.
Telefonu da uçuş moduna alayım bir dakika.
Evet arkadaşlar, Rolanti'de. Motorlar Rolanti'de çalışacaklar. Kaç dakikada motor kilitleyecekler?
Uçuş moduna aldım.
Bahisleri açıyoruz yine.
Kronometre.
Tahmini. Az önce ikisine de gaz verdik. 5 dakikada kilitledi. Ve fabrika yağıyla. İkisi de fabrika yağıyla 5 dakikada kilitledi. Birisi yerli ve milli meşhur bir yağımız bizim için en azından. Diğeri de dünyaca meşhur bir yağ.
En meşhuru.
En meşhuru da diyebiliriz, evet.
ChatGPT'ye soruyorsun, birinci onu gösteriyor.
Bakalım kaç dakikada motor kilitleyecek bu arkadaşlarımız. Evet, hadi beraber mi basalım?
Evet.
Hadi bismillah. Ya Fransızın zaten en alt segment bir yağ ya bu.
Evet. Ya onun abisini tokatlayacağız.
O yüzden yani
Onun abisini de. En son babaları gelecek.
bu yerli markanın şu an, yani ilerleyen dönemlerde bilmiyorum. İnşallah tokatlar yerli malımız Fransız malı da. Yani şu an tokatlaması şart ya.
Evet.
Bana öyle geliyor. Şart yani.
Dediğim gibi yani. İnanıyoruz ya. Birazdan inancımız ya sarsılacak <laughs> ya da pekişecek. <laughs> Ama aynen sabah yıkıldığımız gibi yıkılmayız inşallah. <laughs>
En azından yıkılmaya da antrenmanlıyız. <laughs>
Evet. Kötüsünü gördük.
Dur bir tane story atayım.
Hadi.
Şimdi bunu yaptığımız işe dünyada yok, doğru mu?
Yok.
Yani arabada sektöründe var birkaç tane.
Yok, yağ için yok.
Ya o da araba için var, yağ için yok.
Yağ için yok. Sadece farklı marka arabaları motorlarını yarıştırıyorlar.
Anladım.
Araba yarıştırıyorlar yani onlar.
Anladım.
Şu an dünyada ilk yağ yarıştıran brother'lar biziz.
Varsa atın ya linkini, izleyelim. <laughs> Evet, ben uçuş moduna aldım telefonu.
Annem aradı hemen ya. Annem ne alaka ya?
En son da dakikayı çek bari. Bir dakikayı da çek.
5 dakika, 5,5 dakikadır şu an motorlar yağsız bir şekilde çalışıyorlar. Başlarında bekliyoruz. Bu tarafta yerli malımız, bu tarafta da Fransız dünya devi. Hadi bakalım hangisi kitleyecek? Alo. Aleykümselam. MK250'nin ön arka var. Var.
Eyvah.
Değiştiririz, hallederiz.
Eyvah.
Hadi görüşürüz.
Eyvah. Eyvah, eyvah. <laughs> Eyvah.
Evet.
<laughs> Eyvah. Kaç dakika?
Şu an kaç dakika oldu?
8 dakika tur diyelim. 8
Bakabilir miyim? 8 dakika 50 saniye.
yok, 48 falan ya.
Şöyle gölge yaptırırsak.
Tamam, bir umut daha. <laughs> Yine gitti. <laughs> Evet.
Evet.
Evet. Evet.
Yerli malımız
8 dakika 47 saniye.
bizi yanılttı.
Fransız hala devam ediyor çalışmaya.
Aynen gavur yapmışlar. <laughs> Gavur yapmış. Gavur yapmış. Kötü oldu. Umutlarım vardı. Umutlarım vardı. Umutlarım vardı.
Gavur hala çalışıyor.
Bu bir de gavurun en alt segmenti değil mi?
Gavurun en alt segmenti, evet.
Evet. Tam mineral.
Evet, mineral.
Hı hı.
Evet. Yerli malının kırmızı kapağını devreye sokma zamanı geldi. Şimdi yerli malı abisini çağırmaya gitti.
Bu kadar erken çağırması biraz üzdü ama.
Evet, gerçekten üzdü. Yani en alt, yani yerli malının da en alt segmenti. Fransız malının da en alt segmenti. En alt segmentler kapıştı ve you win. Alo. Ebatlar ne? 1700-2700 arası.
Ah.
Adet başı. Söktak dahil. Hadi görüşürüz.
Bir sigara daha yakılır be. Ben buna yakarım. Ben buna yakarım.
Elin gavuru hala çalışıyor.
Kaç dakika? 12 dakika olmak üzere.
En alt segment yerli malımızın en alt segment yağı. Fransız malının en alt segment yağı. Evet, şu an takırdamaya başladı.
Evet. Evet. Evet.
Evet, gidiyor.
Gidiyor. Gidiyor.
Evet, bakın motor nasıl kilitler şimdi göreceksiniz. Kitledi.
12 dakika 7 saniye.
Evet, bakabilir miyiz?
Durduramadım da yani 12 dakika,
12 dakika, 12 dakika diyelim.
yani 12 dakika 8 saniye falan.
Ortalama 9 dakikada kilitledi. 12 dakikada kilitledi.
En alt segmentler. Evet, şimdi sırada yerli malımızın kırmızı kapağıyla bu kazanan olduğu için bunu dövüştüreceğiz. Bakacağız.
Yani aslında skoru belli. Direkt onun da abisini çağırabiliriz. Yani
Skor nereden belli? Belki bunun en alt segmenti bunun en üst segmentini dövecek.
Tamam, bu 12 dakikanı bunun üst segmenti 12 dakikaya geçerse bunun alt segmentinden de kötü demek. Yani şey iyi demek.
Yok. İndireceğiz. İkisini de indireceğiz.
İlla
İkisini de yapacağız.
iş.
İlla iş. Evet. Yani aslında hakkaniyetsiz olacak ama belki dövecek. Bunun en alt segmenti bunun en üst segmentini belki dövecek. Bunu görmemiz için hakkaniyetli davranacağız ve bakacağız. Göreceğiz. Olsun, yine de üzüntülüyüz. Gerçekten.
Tadım kaçtı.
Biz umutluyduk ya. Bu yerli malımızın Fransız'ın ağzını burnunu kıracağından. Çok umutluyduk ya. Niye böyle oldu ki? Arıyorum şimdi.
<laughs> Kimi mod <laughs> şey mi? Fransızları mı arıyorsun?
Yok.
<laughs>
Video ne de olsa bizim elimize, buraları keseriz. Dur şimdi bakayım. Selamünaleyküm. Abi nasılsın? Hamdolsun abi. Daha iyi olduğum zamanlar olmuştu abi. En güzel şey. Evet abi, sağlığımız saatimiz çok güzel. Yerinde de abi biraz moralimiz bozuldu. Biraz moralimiz bozuldu abi. Abi ya biz yağ test videosu çektik de. Bu Fransız yağının en alt segmenti olan yağ ile bizim sarı kapaklı yağ çektik abi. Abi ikisi de rolantide çalıştılar. Şeyleri açık bir şekilde, yağ tıpaları açık bir şekilde. Bizim tarafımız 8 dakikada motor kilitledi abi. Karşı taraf 12 dakikada kilitledi.
Bir şey yok. Yani şimdi gidilen yol aynı. Neden burada farklı çıktı? Sebebe bakmak lazım Burak. Ne yapalım?
Evet abi.
Yani o cadı avı gibi hemen öldürün lan demeye gerek yok.
Yok da moralimiz bozuldu bizim ya. Biz
Yok yani ona bakmak lazım. Sebebi nedir diye abicim yani.
burada bir sevinç yaşayacaktık. Gol sevinci. 90+3'te atılmış bir milli maç gururu sevinci yaşayacaktık.
Yok yok, olur olur, ona bir bakalım da oradan bir ders alalım. Nerede eksiklik yaptık? Kriteri çünkü olmaması lazım. Yani çünkü olmasını gerektirecek hiçbir sebep yok orada. Yani fazlası var, azı yok. Yani eşit standartlar dahilinde ne derler hani ürünümüzde bile benzerden kötü bir sonuç beklemiyoruz. Eşit standart ürünümüzde. İş ki bizim Extreme serisi eşit standart değil.
İnşallah abi. İnşallah.
Hadi inşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Görüşürüz.
Ya benim anlamadığım şey <clears throat> ben bu Türk malını çıkartıyorum. 10 numara 5 yıldız. Tamam mı? Gözümle gördüğüme inandım yani ben. Ama nedense böyle oldu. Yani aynı kilometrede bu Fransız çıkardığında böyle su gibi akarken bilemedim yani.
Kullanımla alakalı işte ya.
Geri dökek de bari. Biraz daha götürsün. <laughs> 100 metre çalışsa yeter.
İkisi de çalışır götürür ya. Yok ya, iteriz elimize, bayır aşağı sallanacağız zaten.
Bu yerde çıkarken güzel dikti. İnerken <laughs> biliyorum ben çıkmayı biliyorum, inmeyi bilmiyorum. <laughs> En son düşeceğim, geleceksin yine böyle pişik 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 pişik. Seni de motorunu da bir şeyini de.
<laughs> Testini de.
<laughs>
Kamera kayıtta. Mikrofonlar açık.
Peki.
<laughs>
Peki. İsim vermedim. Tezcan. <laughs> İsim vermedim.
Şimdi şey düşünüyorum. Nasıl paylaşacağız bunu?
Yani biz bu yola tarafsız olma niyetiyle çıktık. Hala tarafsızız.
Evet. Evet. Üzüntümüz var.
Biz sadece inanıyorduk, güveniyorduk.
Evet.
O yani.
Sence şampiyon kim olur?
İsim verebiliyoruz mu? <laughs>
Şu an konuyla alakasız oldukları için olur.
Ha.
Neden olmasın?
Yani Fransız gibi duruyor. <laughs>
Sen bayağı bir etkilendin bu Fransız'da.
Yani bu Fransız değil. Bunun bir büyük boy Fransız var ya. Kırmızı renkteki.
Tabii ki ondan. Evet.
Böyle bir vişne suyu olan. O iyi. Yani o olur. Putoline da çok karizma.
Çok fanatiği var.
Evet.
Putoline N-Tec Pro'nun.
Yani finale ikisi çıksa şaşırmam.
7100'ün. Şimdi evet. Dakikalarını da göreceğiz.
Evet.
Bakacağız.
Veya o Japon bayraklı Ippon.
Evet.
Onun da seveni var.
O da Fransız değil mi?
Hı, o da Fransız.
Evet, onun katanasını, onun çok fanatiği var. Liqui Moly'nin fanatiğini ben hiçbir şeyde görmedim. Nasıl bir fanatik? Onu da merak ediyorum. Dur bakalım şu
Daha var ya, seçenekler çok.
bizim fanatiği olduğumuzun kırmızı kapaklısını görek hele bir de. O nereye kadar gidecek?
Bileklerimi keseceğim şimdi.
Abi biz motosiklet tamircisiyiz.
<laughs> Öyle. Biz üretici değiliz.
Biz üretici değiliz. Üreticilerin yani bu video serilerini görerek, izleyerek, baz alarak kendilerini geliştirmeleri için onlara da aslında bir fırsat yaratmış oluyoruz. Biz de bilinçleniyoruz herkesle beraber. Yani biz de neticede boşalttığımız yağları görerek hani onlara böyle bakıyorduk ama tabii kullanım nasıl kullanıldığıyla alakalı az çok aslında fikrimiz de var. Genelde bu en alt segment yağları paketçiler kullanıyor. Zaten o yağa da tecavüz ediyorlar yani.
Evet.
Onun da şarıl şarıl akmasında kim aksın?
Evet, bir geliyor adam 3500-4000 kilometre olmuş.
He. Ama şimdi öteki tarafta boşalttığımız mesela üst segment diyoruz bazı yağlara. Onların kullanıcıları daha elit, daha soft kullanıyorlar. Paketçi gibi gitmiyor en azından. Uzun saatler sürekli çalışmıyor motorları. Evet, kullanım şekli bizde bir göz yanılmasına sebep olmuş olabilir.
Ama yani burada Rolenti'de gördük.
Bence biz şu an biz 10 numara doğru bir yoldayız. En azından veri topluyoruz bak. İnsanlara bundan sonra tavsiye ederken bu verileri baz alabiliriz. Bence ticari hayatımızda bize çok şey katacak bu yaptığımız şey. Her şey güzel olacak mı bilmiyorum ama. <laughs> Doğru yolda olduğumuzdan eminim.
Anlıyorum. Anlıyorum. Bari manzarayı göster. <laughs> Çok da madah değil aslında ama şu karşılar deniz ya.
Evet.
Evet.
Dönüyoruz dükkana.
Hı hı.
Tekrar söküyoruz, parçalıyoruz. Belki ikinden sonra bir daha geliriz.
Yapma ya.
Sen gelme, Beray'la gelirim vallahi.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Canına minnet.
Bir günde 3 tane mi?
Ne olacak? Dükkan çalışmak mı istiyorsun? <laughs> İstiyorsan çalış. <laughs>
<laughs> Dükkanda muhtemelen yatıyorlar şu an. <laughs>
Bir tane NK250 geliyor arka balata falan filan. <laughs>
Eyvah eyvah.
Of.
Neyse. Kapatayım mı?
Bugünlük sanırım bu kadar. Fabrika yağı bile arasında 30 saniye oynadı.
Evet.
Bunların arasında 4 dakika oynadı.
Evet, öyle de bir şey var.
Ama o zaman da çok adaletli değildi ya. Gaz şeyleri falanları filanları yani böyle.
Evet evet. Ya şu anki olabildiğince adaletliydi ya Rolanti'de. Hani belki birinin diğerinden rolanti bir tık yüksektir yani. Bu kadar da yani bir tıkın arada 4 dakikaya 4 dakikaya çıkması mümkün değil.
Yok ya, aynı çalışıyorlardı ya, aynı. Yok.
Evet, var mı son diyeceğin? İşte bizi izleyin, abone falan filan bir şey.
Vallahi biz bedel ödüyoruz burada. Şu yaptığımız her şey maliyet. Her şeyi cebimizden harcıyoruz. Bir sponsorumuz yok. Tamamen Şampiyon Garaj sponsorluğunda gerçekleşiyor her şey. Dükkanda çalışan arkadaşlarımız indiriyorlar, bindiriyorlar. Onlar orada bir ciddi bir emek veriyorlar. Şampiyon Garaj olarak biz mali bir emek harcıyoruz burada. Maddi ve şu an üzgünüm bak manevi de bir emek harcıyorum. <laughs> Yani siz de yorumlarda bizi teselli etmeyi unutmayın yani. Yani desteklerinizi gerçekten bekliyoruz. İhtiyacımız da var. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yeni bir motor kitletme videosunda görüşmek üzere. Belki bu akşam yaparız. Belki yarın yaparız. Biraz hızlı gideceğiz galiba. Öyle görünüyor. Çok uzun sürmeyecek sanırım. Ben haftada bir video çekeriz diye düşünüyordum ama bugün günde 2 video yaptık.
İlki biraz başarısızlık olsa da.
Evet olsun.
<laughs>
Başarısızlık ilkinde ama olsun. Bu ikinci videomuzdu. Belki üçüncüyü bile çekebiliriz yani bir günde. Bakalım. Allah'a emanet.
Sıkma canını be. Sıkma canını.
Tamam.